Ben
Sana, seni böyle bir yerde misafir edeceğiz böyle.
e, bana dokunmasın, ben burada durayım.
Öyle olmaz ana.
E dedi ben kız dokan.
Bak her yeri tahta kurusu, ayaklarında falan böcekler geziyor annem. Baksana.
E ben, ben kız dedi sana dokunmaz.
Anne böyle yaşanmaz bak, kurban oldum. Böcekler seni yiyor.
İşte onu atınca ölüyorlar.
Neye? Böyle ilaçlamayı mı atınca ölüyorlar?
Siz ilaçlamayacak mısınız?
Çek burayı çek. Şimdi
İlaçlayacaklar dedi.
evet, evine ilaçlatacak birisini göndereceğiz ama ilaçlatmakla değil. Evin tüm eşyalarını atacağız, yenileyeceğiz. Yeni eşya koyacağız.
Yavrum kimsem yok, ben kim edecek, kime uğraşacak bunlarla?
Biz yapacağız biz. Biz yaptıracağız ana. Ve evin her yerini böcek kaplamış. Böcekler seni yiyor. Üzerinde böcekler geziyor.